Efendim Arda'nın Ramazan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu gece Kadir Gecesi ve ben genellikle hep Ramazan programlarında Kadir Gecesi paylaşımlık tarifler yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu gece yani iftar soframız için bir sürü şey yapabiliriz ama eşe, dosta, konuya, komşuya gittiğimiz zaman veya ihtiyaç sahipleriyle bir şey paylaşacağımız zaman çok daha iyi hissediyor insan kendini ve onlarla paylaşacağımız tarzda tarifler yapmak istedim. O sebepten bir Kıbrıs köftesi diye çok kolay yapacağınız ve giderken yanınızda götürebileceğiniz, eşe dosta ikram edeceğiniz bir tarif planladım. Arkasından tabii ki bir kandil simidi. Yani dışarıdan aldığımız kandil simitleri de eyvallah baş tacı ama evde yapıp apartmana dağıtabilirsiniz, eşe dosta dağıtabilirsiniz. Öyle bir kandil simit tarifi ve en son olarak da bir lokma dökeceğiz. Şerbetli güzel bir tatlıyla işi bitireceğiz. Hangisini yapmak isterseniz paylaşmayı unutmayın. Bence bugünün en büyük, bütün Ramazan'ın teması zaten bu ama bugünün en büyük ve özel durumu bu. Şimdi önce lokmanın şerbetini yapacağım. Nedir bu? 2 su bardağı kadar toz şeker var burada. Üzerine 2 su bardağı kadar su ekleyeceğim ve klasik usul şerbet olsun diye bunu güzelce bir kaynatacağım. Tabii ki birebir şerbet yoğun olacaktır ama tadında, kıvamında ve lezzetli olacaktır. Aldım ocağın üstüne, yaktım altını. Şöyle hızlıca bir karıştırıyorum. Bütün Ramazan boyunca bolca farklı farklı şerbetli tatlılar yapmaya çalıştım size. Bu da onlardan bir tanesi. İyice karıştıracaksınız. Sonra şeker erimeye başladıktan sonra da şerbetiniz tamamdır. Şerbeti karıştırdık, kaynamaya bıraktık. Şimdi hızlıca lokmayı hazırlamaya başlayabiliriz. Aslına bakarsanız basit, hızlı ve seri yapacağız. Yarım saatte de mayalayacağız. Burada bir tepeleme yemek kaşığı maya var. Onu koyuyorum içerisine. Bolca. Hacim vereceğiz. Sonra şuradan bir bardak su ölçekleyeyim. Bir su bardağı kadar oda sıcaklığında su üzerine ekledim. Tamam. Hemen arkasından bir tatlı kaşığı kadar toz şeker. Şu kadar. O da mayayı çalıştırsın diye. Şöyle bir güzel hoppacık çırpalım şunu. Tamam. Mayayı birazcık canlandıralım. Arkasından da bunun içerisine 1,5 bardak kadar da un ilave ediyorum. Tamam. Unu da koyduk. Buradaki sıvıyla beraber her şeyi güzelce çırpıyorum ve karıştırıyorum. En son kertede içerisine birazcık daha, bak böyle cıvık bir kıvamda. Zaten azıcık öyle olması lazım. Cıvık kıvamda.
Güzelce çırptım, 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 karıştırdım, çırptım. İçeride hiç topak vesaire bırakmadım. İyice çırptım, karıştırdım. Tamam. Her şeyin birbiriyle iyice bağlandığına emin olduktan sonra da küçük bir tutam tuz ilave ettim. Onu da çırptım, karıştırdım. Bir mutfak makinesiyle, tezgah üstü mikserle gayet kolay yapabilirsiniz ama elle de yapmak hiç zor değil. Bu çırpma işlemini yaptıktan sonra bu arkadaşımızı bir yarım saat kadar mayalansın diye kendi halinde bırakmamız lazım. O işlem bittikten sonra da direkt olarak yağın içerisine dökeceğiz ve kızartacağız. Şerbetleyeceğiz, işi bitireceğiz, tamam. Bunun ağzını bir streçle kapatalım ve yarım saat kadar kendi halinde bırakalım bu arkadaşı. Şudur. Aldık, bitirdik. Tamam. Şimdi ben tabii bir lokmacı gibi dökemeyeceğim bunu en sonunda ama elimden geldiği kadar size evde nasıl bunu güzel ve pratik rahat yaparsınız onu anlatmaya çalışacağım. Fena da sonuç almayacağız. Buna bir şüphem yok. Tamam. Bu dursun yarım saat hafiften mayalanmaya. Bu arada şerbet kaynadı. Artık bunun altını kapatabilirim. İçerisine klasik usul birkaç damla limon sıkarız. Şu geçen günden kalan limon. Her gün sıka sıka devam ediyoruz bunu. Şöyle karıştırdıktan sonra iyice soğusun diye bir kasenin içerisine dökeceğim. Ve akabinde de yarım saat sonra pişirmeye başlayacağım. Lokmalar için şerbetim hazır. Tamam. Şimdi hızlıca bir Kıbrıs köfte yapacağım size. Orada beklerken, mayalanırken. Bu da süper rahat ve basit bir tarif. Patatesle köftenin, kıymanın bir araya geldiği çok güzel ve lezzetli bir tarif. Derin yağda kızartarak yapacağız. Öncelikle şurada gördüğünüz 4 tane patates, bir torşon çıkartacağım. Hepsi orta boy patateslerin. İlk yapacağım şey bunu güzelce rendelemek. 4 tane patatesi rendenin ama şu kalın ağzıyla, yani şuradaki ince ağzıyla değil kalın ağzıyla rendelemenizi rica ediyorum. Aksi takdirde birazcık fazla suyunu salacak, nişastasını dışarı çıkartacak ve içeride patates kendini göstermeyecektir. Tamam mı? Burada da kıyması var bunun. 400 gram kıymaya 4 tane orta boy patatesi rendeleyerek işe başlayacağız. Direkt kıymanın üstüne rendeleyebilirsiniz.
4 tane patatesi bu şekilde güzelce içine rendelediniz. Tamam. Arkasından bunun diğer malzemelerini de koyup karıştıracağız, harmanlayacağız ve tereyağda kızartacağız aslına bakarsanız. Çok da kolay ve rahat yapabileceğiniz bir tarif. Dediğim gibi bugün ağırlıklı olarak hep paylaşımlık tarifler üzerinden gitmek istedim. Hep konu komşuya tanıdığınız tanımadığınız çat kapı ikram edebileceğiniz tarifler üstünden gitmek istedim. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi bir tane de soğan. Onu daha önceden rendelemiştim. Hafif suyuyla beraber içerisine koyabilirsiniz. Bir tane de yumurta kıracaksınız bunun içerisine. Tamam. Sonra ekmek kırıntısı ya da panko. Bundan da takriben şöyle 3 tepeleme yemek kaşığı kadar koymanız gerekiyor. 1, 2, 3. Patatesin nişastası zaten yeterince bağlayıcı. O yüzden bir parçacık da böyle ekmek kırıntısı <clears throat> eksik kalan bağlamayı tamamlayacaktır. Tuz ve karabiber ilavemiz var. Hem patates hem kıyma yeteri kadar tuz sever ve ister. O yüzden tuzunu ve karabiberini de çok eksik etmeyeceksiniz bunların. Arzu ettiğiniz güzel baharatları koyabilirsiniz ama bu köfteye kimyon olmasa eksik kalır. O yüzden kimyon, nane ve kekik koyacağım. Kimyondan şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Nane ve kekiği de aldım. Bunlardan da şöyle dolu bir tutam nane, dolu bir tutam kekik. Birazcık da maydanoz ilavem var buna. Ama maydanoz tabii kurudan değil, direkt yaştan doğrayarak yapacağım. Kesme tahtasını alalım. Dolaptan maydanoz ve şöyle doluca bir tutam maydanozu ince kıyarak işin içerisine katacağız. Eğer siz içine farklı baharatlar koymak isterseniz tabii ki gayet güzel gidecektir. Ama bence bunlar yeterlidir kızartmak için. En fazla pul biber ve benzeri tarzda şeyler de koyabilirsiniz ama yeter. Şöyle maydanozu alıyorsunuz, kalın bir katman yapıyorsunuz bıçağa karşılık gelsin diye. Sonra bıçakla ince ince doğruyorsunuz. Şöyle güzelce. Hepsi çok aynı boyutta olmak zorunda değil. Bu böyle bizim eskiden annelerimizin yaptığı ev tipi köftelerde de maydanoz olurdu. Maydanoz içeride kendini gösterecek. Ama böyle süper eşit oranlarda ve eşit büyüklüklerde olmak zorunda değil. Şimdi şunu kaldırayım elimin altından. Gelelim buraya. Köfteyi güzelce yoğurmanız lazım. İçine koyduğumuz her şeyle beraber. Tamam mı?
Patates kıymadan daha baskın bir kıvamda. Güzel güzel yoğuracağız. Ondan sonra da bir tabağın içerisine yassı vaziyette olacakmış şekilde bunları porsiyonlayacağız. Neden yassı? Çünkü patateslerin de yağın içerisinde güzelce pişmesini istiyorum. Böyle çok top köfteler yaparsam içteki patatesler pişmeyecektir. O yüzden mümkün olduğu kadar yassı yassı porsiyonlamamız önemli. Efendim köfteyi kızartma seansımız işte böyle gördüğünüz gibi. Çok aşırı derecede harlı yağda kızartırsanız kıymalar pişerken patatesler tam olarak pişmeyecektir. O yüzden dengeli ve dikkatli bir şekilde hem patatesin hem içine koyduğunuz her şeyin güzelce piştiğinden emin olun. Gayet basit, gayet kolay, gayet paylaşımlık güzel bir tarif yaptık. Şimdi artık ocağı kapatabilirim. Şunları şöyle bir havlu kağıdın üstüne çıkarttım. Mutfak kağıdının birazcık fazla yağlarından arındırmaya çalışıyorum. İşlem tamam. Eğer kendi evde yiyeceksiniz ve evde yapacak şekilde kendinize servis ediyorsanız size önerim birazcık böyle buna güzel bir süzme yoğurt, biraz nane, biraz limonla hazırlayarak servis etmenizdir. Tabağa özenle dizeceğim bunları. Olayımız böyle basit, kolay, lezzetli. İşte bu bizim ilk tabağımız. Yoğurdun üstüne görsel olarak da birazcık daha güzel olsun diye hafiften bir şey, limon kabuğu. Şöyle bir aletim var. Çok işe yarıyor. Direkt rende de yapabilirsiniz ya da böyle limonun kabuğunu şu şekilde ince uzun vaziyette de çıkartabilirsiniz. Ama hani rende ile de rendeleyerek şöyle bir üst yaparsınız. Hafifçe bunu gezdirdim üstüne. Çok azıcık da bir zeytinyağı görsel olarak gayet güzel. İşte bugünün ilk paylaşımlık tabağı karşınızda hazır ve nazır. Ben bütün bu işlemleri yaparken lokma iyice mayalanmış olması lazım. Bir çıkartayım size göstereyim lokmayı. Gayet güzel mayalandı. İyice kabardı. Gördüğünüz gibi artık işlem yapmaya hazır. Müsaadenizle yağı bir değiştireceğim ve Lokma için şöyle bir küçük tencereyi ocağın üstüne koyacağım. Tezgahta kendime yakın tarafa koyuyorum. Çünkü size bununla ilgili bir püf noktası göstereceğim. Koydum. Şimdi de yağını koyayım. Ayçiçek yağında kızartacağım ve yaklaşık şöyle 2-3 parmak kadar ayçiçek yağını böyle derin bir tencereye koyarak işe başlıyorum. Ocağın altını tam gaz yaktım ve yağı ısıtmaya başladım. Şimdi size bununla ilgili bir püf noktası söyleyeceğim. Bakın, içine koyduğumuz maya ile beraber buradaki arkadaş iyice bir mayalanmış, iyice bir hacimlenmiş, tamam. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde lokma yapılır. Hatta ve hatta ölmüşlerimize rahmet olsun diye hayır lokması dökülür. Ben bu konuda yani düzenli olarak lokma döken biri olmadığım için onlar kadar, bu tip lokmayı dökenler kadar başarılı bir iş çıkartamayabilirim. Ama bunun bir püf noktası var, bir pratik noktası var. Sizle onu paylaşacağım. Eğer siz de yaparsanız bakın gayet güzel sonuç alıyorsunuz. Şimdi şöyle, öncelikle şöyle bir küçük bir kap hazırlayacaksınız elinizin altına. Sonra bu kabın içerisine de birazcık ayçiçek yağı dökeceksiniz. Çok fazla değil. Ne kadar? Elinizi ıslatabilecek kadar. Tamam. Şimdi buradaki şu gördüğünüz şey iyice mayalanmış vaziyette. Tamam. Şöyle hafiften bir çalkalıyorum ve bunun mayasını çıkartıyorum. Tamam. Şimdi bu mayanın gazını bir attık, tamam mı? Burada şöyle bir şey yapmaya çalışacağız. Kolay değil. Yani daha doğrusu lokmacıların yaptığı göstermesi çok kolay da biz o kadar kolay yapamayacağız bunu. Yapacağımız şey şu. Bir kere önce elimizi buradaki ayçiçek yağı ile güzelce bir ıslatacağız, tamam mı? Hatta kaşığı da. Sonra buradaki hamurdan şöyle alacağız. Gerçekten kolay değil ama yapması da imkansız değil. Avucumuzun içinde sıkıp şöyle bir top çıkartacağız. Alıp yağın içerisine bırakacağız, tamam mı? Aslına bakarsanız dediğim gibi zor ama imkansız değil. Alacağız, yağın içerisine bırakacağız. Eğer ihtiyaç duyarsanız aralarda elimizi yine bir parça yağlı ıslatacağız. Bak, ıslatıyorsunuz, alıyorsunuz, avucunuzun içine top şeklinde çıkartıyorsunuz. Kaşıkla şöyle, kaşıkla alıp içine atıyorsunuz. Boyutunu ve büyüklüğünü siz ayarlayacaksınız. İnanın bana bunu ben de en az sizin kadar az yapıyorumdur evde. Ama imkansız değil. Bazıları biraz şekli şemali kayıyor. Kaşığı da yağlamayı ihmal etmeyin. Alın, sıkın, yağın içine bırakın. Olay bundan ibaret.
Şimdi ben böyle bir tık iri boyutlarda döktüm ama isterseniz şu küçük boyutta ya da birazcık daha şöyle büyük boyutlarda dökebilirsiniz. Lokmanın da şöyle bir durumu var. Hani renk almaya başlıyor ama hemen renk aldığı zaman aa bu tamamdır diye çıkartırsanız o zaman birazcık yumuşak kalıyor. Bunun yumuşak kalmaması için doğru bir şekilde iyice orantılı bir yağın içinde pişirmeniz lazım. Dışı çıtır çıtır olacak. Aksi takdirde dediğim gibi birazcık fazla içleri yumuşak yumuşak kalabilir. Orada da olayımız şu: bunu güzelce yağda kızarttıktan sonra hemen şerbete buluyoruz, tamam mı? Çıkartıyoruz. Şöyle şerbete iyice buluyoruz. Ondan sonra da küçük küçük porsiyonlarda arzu ettiğiniz gibi servisini yapabilirsiniz. Şöyle ben böyle bir derince bir kabın içerisine koyayım. Çıtır çıtır şerbetiyle en son üstüne birazcık daha parlatmak için şerbetinden dökeceğim. Ama şimdilik kenara kaldırayım bunu elimin altından ve işte karşınızda bugünkü ikinci tatlımız olan lokmamız. Şurada iki tane ayırdım. Bunlar şey için soğudu biraz, çıtırtısını size gösterebilmek için. Eğer doğru ve güzel benim söylediğim ayarda aşırı derecede yağ ısınmamış, birazcık dengeliyken koyup yavaş yavaş pişirirseniz şöyle bir çıtırt diye bir ses duyacaksınız. İçi de bu şekilde açılmış olacak. Bunda da aynen yani Ramazan olmasa tadına bakacağım da Ramazan olduğu için sadece bunun demosunu böyle çıtırtarak size göstermeye çalıştım elimden geldiği kadar. Lokmamız da burada dağıtılmayı ve servis edilmeyi bekliyor. Bugünün son tarifi kandil simidi. Şimdi kandil simidi aslına bakarsanız daha öncelerinde de çok yaptığım kolay ve basit bir tarif. Koy karıştır, ondan sonra da hamuru yoğur ve tezgahın üstünde aç tarzında bir tarif. Şimdi burada 4 bardak kadar un var, tamam mı? Bunun içerisine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Üstüne 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ve tabii ki işte şurada kandil simitlerinin, sokakta yediğimiz çatal ve benzeri tarzı şeylerin vazgeçilmezi mahlep bambaşka bir hale getiriyor. Şöyle 1,5 kaşık kadar mahlep koyuyorum. İster tatlı olsun, ister tuzlu olsun. Hamur işlerinde tuz zaten olması gereken unsurlardan bir tanesi. Bunlar bizim kurularımız, tamam mı? Şunu elimin altından kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Anlatayım da size bir kez daha. Efendim, unu koydum, mahlebi koydum, tuzu koydum, şekeri koydum, kabartma tozunu koydum. Bütün kuruları şöyle güzelce bir harmanladım. Tamam. Şimdi sıvıları da aynı şekilde birleştireceğim ve bunu bir hamur gibi yoğuracağım. O yüzden tezgahın üstünde çalışabilirim. Tezgahın üstüne döktüm. Ortasını şöyle güzelce bir açtım.
Sıra geldi sıvılara. Hazır elimdeymişken sıvıları da direkt şunun içerisinde karıştırabilirim. Hem ayçiçek yağı hem zeytinyağı karışımı kullanıyoruz. Burada 250 gram kadar, özür dilerim, hem ayçiçek yağı hem tereyağı karışımı kullanıyoruz. Yanlış söyledim, hemen düzelteyim. Burada 250 gram kadar erimiş tereyağı var. Öncelikle onu koyuyorum. Sıcak değil, sadece erimiş sıvı kıvamlı. Üstüne yarım su bardağı kadar ayçiçek yağı ilave ediyorum. Arkasından yoğurt koyacağım. 2 tepeleme kaşık. Bugün çok konuştum. Konuşmaktan biraz yoruldum. 2 tepeleme kaşık yoğurt koyuyorum. Bunlar sıvılarım. 250 gram erimiş tereyağı, yarım su bardağı kadar ayçiçek yağı ve 2 tepeleme yemek kaşığı yoğurt. Sıvıları da böyle karıştırdım. Yoğurdu da içeride birazcık daha erittikten sonra alıp buradaki havuzun tam ortasına döküyorum. Klasik usul, böyle yapmak çok pratik oluyor. Önce bir çatalla yavaş yavaş kapatmaya başlıyorum. Arkasından da yoğrulabilir bir kıvama gelince hemen tezgahın üstünde hafiften bir tur yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamur hemen toplandı. Şimdi yağlı bir hamur olduğu için oynadıkça cıvıklaşacak. Siz bunun kıvamını toplamak için üzerine un bastıkça alır ama çok da fazla una ihtiyaç yok. Sadece şöyle şu kadarcık elimdeki fazla yağı almak ve şunu toplamak için ekstra şöyle birazcık bir un yaptım. Buna ihtiyacınız da yok. Dediğim gibi yani fazla yağını bir toplayayım. İşte budur. Şimdi hamuru gayet homojen ve birleşmiş bir kıvama getirdim. Fakat biraz gördüğünüz gibi hafif şey vaziyetinde, böyle pürüzsüz süper bir kıvamda değil. İçine koyduğumuz malzemeler çünkü bunu birazcık daha böyle parçalı kıvama yapıyor. Göz kararı iki eşit parçaya ayırdım. Çünkü bir tanesini susamlı, bir tanesini çörek otlu yapacağım, tamam mı? Şimdi hamurdan küçük küçük parçalar kopartın şöyle. Sonra tezgahınızın üstünde bu parçayı şöyle ince uzun olacakmış vaziyette yuvarlayın. Arkasından Bir rulo yapıp kandil simidi ebatlarında bu şekilde yuvarlayın. Tamam. Şimdi siz bunu çok kalın yaparsanız piştiğinde içindeki kabartma tozuyla bir tık daha ekstra kalınlaşacaktır. O yüzden çok kalın yapmamaya gayret gösterin. Bir tık ince olsun ama kıvamında olsun. Zaten hamurun reçetesini size verdim. Dikkatlice elinizle yoğurduktan sonra açın. Kısmen şöyle ince. Tamam. Birleştirin. Boyut istediğiniz boyut okeyse fazla olan parçasını kopartın. Ve şu şekilde birleştirerek kandil simidinizi oluşturun. Peki bu bu şekilde mi fırına giriyor? Tabii ki hayır. Bunda iki tane uygulamamız var bizim. Hemen göstereyim. Bir tanesi susamlı olacak. Bir tanesi çörek otlu olacak. O da şöyle. Koca tezgaha sığamadın Arda, bravo sana. Fırın tepsisini hazırlıyorum. Mesela şu diyelim ki çörek otlu olsun. Yaptık hazırlığı. Bir fırça alacağız. Üstüne hafiften yumurtanın sarısını süreceğiz. Sonra da azıcık çörek otu serpeceğiz üstüne. Bu bizim çörek otlu kandil simidimiz. Diğerini de şöyle bir uygulama yapacağım. Şöyle bir küçük kase. İçerisine birazcık pekmez koyacağım. Sonra pekmezin kıvamını çok hafif birkaç damlacık suyla açacağım. Şöyle birkaç damla su. Karıştırdım. Burada hazırladığım hamuru alacağım. Pekmeze bulayacağım. Arkasından dikkatlice susama bulayacağım. Ve onu da şu şekilde hazırlayacağım. İster susamlı ister çörek otlu. Bu arkadaşlar 180 dereceye önceden ısıtılmış fırına girecekler ve yaklaşık 20 ila 25 dakika arasında pişirip ondan sonra da servis edilmeye hazır hale gelecekler. İki tane yapılımını gösterdim. Şimdi müsaadenizle ben biraz hızlanayım ve bunları fırına girecek kıvama gelene kadar hazırlayayım. Köftem hazır, lokmam hazır. Bunlar da hazır olunca Kadir Gecesi'nin paylaşımlık tarifleri sizin karşınızda olacak.
İşte Arda'nın Ramazan Mutfağı lezzetleri sofrada böyle yerini aldı. Kıbrıs köftesi, şahane bir kandil simidi ve nefis bir lokma ile beraber Kadir Gecesi için yaptığımız paylaşımlık tarifleri sizlerin beğenisine sundum. Eğer tariflerin detaylarını istiyorsanız lütfen Instagram'daki Arda Türkmen sayfasına gelin. Hem bu hem de bundan önceki bütün tariflerle ilgili yönlendirmelerim için sizi orada bekliyor olacağım. Efendim bu gece Kadir Gecesi. Bütün dualarınızın kabul olacağı, sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel bir Kadir Gecesi diliyorum size. Umarım bu tarifleri yapar ve sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla, konu komşuyla paylaşmayı da ihmal etmezsiniz. Yarın yine burada görüşüp güzel lezzetleri hep beraber yapıncaya dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Yarın Arda'nın Ramazan mutfağında harika bir çorbayla güne başlayacağız. Bir kimyonlu nohut çorbası yapacağım size. Arkasından ana yemek olarak pideli tavuk güveçler yapacağız. Muhteşem bir ana yemek ve en sonunda da muhteşem bir tatlıyı hak ediyor. Bir kadayıflı kek yapacağız ve iftar soframızı hep beraber kuracağız. Yarın Arda'nın Ramazan mutfağı kaçmaz.